Döviz kurundaki değişkenlik ve özellikle gıda fiyatlarındaki yükselişin ardından Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'nun araştırmasına göre 4 kişilik bir ailenin açlık sınırının 3890 liraya çıktığı Kasım ayında gıda dışı gereksinimler için yapılması gereken harcama ise 9207 lira oldu. Dolayısıyla yoksulluk sınırı da 13.097 liraya yükseldi. Türk İş Konya Şube Başkanı Abdülkadir Tamak, asgari ücretin açlık sınırının altında olduğunu dile getirirken konuyla ilgili konuştu.
Şimdi gerçekten ülkemizin çok sıkıntılı bir süreçten geçtiğini biliyoruz. Ancak ben her seferinde söylediğim şu, asgari ücret açıklanacak. Yarından itibaren toplantıları başlıyor. Özellikle asgari ücret de vesile kılınarak bütün toplum kesimlerinin bir araya gelerek bu konuda bir an önce çözüm bulunmasını istiyoruz. Şimdi Türkiye'de alt kesimle üst kesim arasındaki çok büyük bir uçurum oldu ve dolayısıyla bu gelecekte sosyal patlamalara neden olacak bir durum diye her seferinde söylüyorum ve diyorum ki bunun çözümü taraflar arasında beraber oturarak bu konuyla ilgili ileriye yönelik sadece dilek ve temenniler değil, bu konuyla ilgili 1 yıllık, 3 yıllık, 5 yıllık programlar yapılıp buradaki önemli olan kesimler arasında, yani orta direk diye bir şey kalmadı. Bakın yarın biz asgari ücreti konuşacağız. Burada asgari ücretle çalışanların %52'sinin asgari ücretle çalıştığını konuşuyoruz. Gerçekten taban ücret olması gereken ücret genel bir ücret haline dönüşmüş. Dolayısıyla açlık sınırı 3900 lira. Buna bir an önce çözüm bulunup konunun taraflarla birlikte tekrar söylüyorum, dilek ve temenni değil, ileriye yönelik bir program yapılması lazım.
Vatandaşsa açlık ve yoksulluk sınırını değerlendirirken her geçen gün Türkiye'de yaşamanın zorlaştığını dile getirdi.
Az belirlemiş açlık sınırını. Aslında şu 13 milyarda gelince de onu da çok söylemişler. Şimdi bizim memleketimizde üretim yok. Üretmeden tüketiyoruz. Biz her zaman için aç kalırız. Bunu bilmemiz lazım. Ne zaman biz üretime geçersek o zaman tok kalırız.
10 kiloluk un 20 küsür TL'ye düşmüş. İnsanlar birbirlerine yiyor. Zaten bu bir sene öncesinden 5-10 lira bir şeydi. 20 lira için insanlar, mesela kadının yerde tırnağı vardı. Tırnağını kırmışlar. Bunun için insanlar kavga ediyor.
Maaş düşük ama inşallah düzelecek.
Çok geleceğimizi pek parlak görmüyorum yani.
Her gün zamlarla uyanıyoruz. Yorumsuz biraz yani. Her gün biraz daha alım gücümüz düşüyor yani.
İsterse 2000 lirayla da eder, isterse 10 bin lirayla da eder.
Hakkında kimse geçinemez. Hani şu an her şeye zam geldi ama şu an asgari ücret çok düşük bir durumda. Hani bu millet geçinemez. Devlet hani Suriyelilere bile yaptığı yardımı kendi vatandaşına yapmadı bu zamana kadar. Bu millet açlıktan ölüyor. Hiçbir şekilde umurunda değil. Suriyelilere kadar yaptığı kadar biraz da kendi vatandaşlarına yapsın. Yani diyeceğim bu. Geçinemez bu millet. Gerek yok yani. Kendi vatandaşlarını düşünsün biraz.